İmam Birgivi tasavvuf karşıtı mıdır diye sorulmuş. Bu mesele günümüz açısından da irdelenen ve zemininden saptırılmaya çalışılan bir meseledir. Bazı selefi gruplar kendilerince İmam Birgivi'yi sahiplenerek, eserlerini sahiplenerek ve bazı ifadelerini cımbızlayarak İmam Birgivi'yi tasavvuf karşıtı bir alim olarak göstermeye çalışmaktadırlar. Bu son derece büyük bir aldatmacadır. Bu konuda uyanık olmamız gerekiyor. Zira meseleye şöyle bakmak lazım. Her alimin kendine göre bir tasavvuf anlayışı vardır. Tasavvufun hususi kavramlarıyla alakalı alimlerin kendi aralarında ihtilaflar olabiliyor. Bazıları bazı kavramları ve mefhumları farklı anlayabiliyorlar, diğerlerini kabul etmeyebiliyorlar. Böyle cüz'i bir takım tartışmalar vardır. Buradan hareketle o kişinin kabul etmediği hususi o tasavvuf meselesine binaen tasavvuf karşıtı olduğunu, külliyen tasavvufu inkar ettiğini söylememiz çok yanlış bir şeydir. İmam Birgivi Rahimehullah da Gazali Rahimehullah'ın İhya Ulumiddin'den faydalanarak Tarikat-ı Muhammediye yazmış olması ve Tarikat-ı Muhammediye'de özellikle tasavvufun ana mefhumlarından, kavramlarından, hedeflerinden olan zühd gibi bir takım meselelerin üzerinde durmuş olması, ihtimam göstermesi, riayet göstermesi, bunları hayatına taşımış olması onun kendi tasavvuf anlayışı içerisinde bir mutasavvuf olduğunu bize gösteriyor. İmam Birgivi'nin kendi döneminde bazı aşırılıklara, tasavvuf adı altında bazı ifratlara karşı çıkmasından hareketle onun tasavvuf karşıtı olduğu söyleniyor. Bu son derece yanlış bir şey. Nitekim bununla alakalı El Kavlül Vesit Beynel İfratı ve Tefrit isimli eseri okununca e, ne demek istediği, neye karşı olduğu açık şekilde ortaya çıkacaktır. Nitekim Abdülgani Ennablusi Rahimehullah da El Hadikatün Nediyesinde e, İmam Birgivi'nin aslen tasavvufa asla karşı olmadığını, tasavvuf adı altında yapılan aşırılıklara, gayri şer'i olabilecek olan durumlara karşı olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla bütün bunları gözden geçirip meseleye bütüncül bir açıdan baktığımızda İmam Birgivi'nin asla tasavvufa karşı olmadığını, bilakis tasavvuf adı altında şer'i e, açıdan mahzurlu görmüş olduğu meselelere, fiillere, amellere karşı olduğunu görmüş olacağız.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.